Merhaba arkadaşlar, ben Servan Hoca. Memurlukla ilgili ikinci dersimizi yapıyoruz değerli arkadaşlarım. Bu ikinci derste neler işleyeceğiz? Efendim memurlukta izinler nasıl olur? Sağlık izinden alın mazeret izinine kadar vesaire birçok şey. Disiplin cezaları, uyarı, kınama vesaire. Aday memurluk nedir? Nelerle karşılaşabiliriz? Onları konuşacağız. Ve memurluğu sona erdiren durumlar arkadaşlar. İnşallah full çekeceğiz eğer buradan bu üniteden soru çıkarsa. Hemen hatırlatma. Kanalımıza sahip çıkmak için lütfen abone olun. Ve lütfen ama lütfen şu ekrandaki zil işaretine basmayı unutmayın. YouTube Servan Hoca'dasınız. Hemen başlayalım. Memurluğu sona erdiren durumlar. Bakın şurada ekranın sol tarafında gördükleriniz memurluğu bitiren durumlar arkadaşlar. Kimileri doğal süreç, kimileri de insanın canını yakan durumlar. İstifa. Arkadaşlar daha güzel bir iş yapacaksınız. Memurluğu bırakabilirsiniz. Evet, 657 Devlet Memurları Kanunu'nda çekilme diye yazar. Ama diğer adı tabii ki istifadır. Müstafi. Bakın bu kelime belki biraz yabancı gelecekse ama sorularda önünüze çıkar. Şimdi istifa, sen kendin çekiliyorsun. Müstafi de çekilmiş sayılıyorsun. Birazdan sağ tarafta bir şey konuşacağız. İhraç edilmek yani memurluktan atılmak, emeklilik, ölüm. <clears throat> Değerli arkadaşlar bakın şurada soruda bir oyun var. Emeklilik memurluğu sona erdiren bir durumdur. Lütfen ama lütfen dikkat ediniz, olur mu? Memurluk ile bağdaşmayan bir iş yapmak ve koşullarda eksiklik değerli arkadaşlar. Hızlıca tekrar ediyorum. İstifa, müstafi, ihraç, emeklilik, ölüm, bağdaşmayan iş yapmak ve kusurlarda eksiklik. Hemen bakın önemli bir notumuz var. Ne diyor orada? Memurlar en fazla kaç defa istifa edebilir? 2. 2 arkadaşlar, daha önce farklı yayınlardaki denemelerde de böyle bir soru görmüştüm, hatırlıyorum. Mazeretsiz ve kesintisiz. Bakın şimdi burada kelime oyunu nasıl getirmesinler, tamam mı? Mazeretsiz ve kesintisiz 10 gün işe gitmeyen ne olur arkadaşlar? Çekilmiş olur, yani müstafi olur. Tekrar ediyorum ve geçiyorum. Bir memur en fazla kaç defa istifa edebilir? 2. Bir memur hangi durumda müstafi olur? 10 gün kesintisiz ve mazeretsiz işine gelmesi oldu mu? Şimdi hemen istifa edenler ne zaman dönebilir ona bir bakalım. Çok merak edilen bir şeydir bu değerli arkadaşlar. Eğer istifayı usulüne uygun bir şekilde yapmışsanız, kurallara uygun şekilde istifa etmişseniz 6 ay bekliyorsunuz. Daha sonra dönme şansınız var değerli arkadaşlarım. Bir yerine biri atanmadan, o resmi prosedür gerçekleşmeden, yerin doldurulmadan yekten istifa edersen devlet baba seni en az bir yıl bekletiyor. Üzerinde devir teslim yapman gereken eşyalar, zimmetli şeyler varsa ve sen bu devir teslimi yapmadan istifa edersen bu durumda devlet baba seni 3 yıl bekletiyor. Usulüne uygun istifada 6 ay bekleriz. Arkadaşlar yerimize biri gelmeden hemen acele acele istifa edersek 1 yıl, üzerimizdekileri devir teslim yapmazsak 3 yıl bizi bekletiyorlar. Hangi durumda istifa edersek? Kaç defa istifa edebiliyorduk? 2. Süper. Şimdi aday memurluk nedir? İnşallah en kısa sürede istediğiniz kuruma atanırsınız değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk süreçte aday memursunuz, sonra asil memur olacaksınız.
Adaylık süresi, bakın şuraya yazıyorum, KPSS. KPSS sınavında bu defalarca geldi, bilgi olarak da kullanıldı. Adaylık süresi 1 yıldan az, 2 yıldan çok olamaz. Tamam. Düşünün şöyle bir soru geldi. 657 Devlet Memurları Kanunu'na göre adaylık süresi minimum ne kadar olabilir? Minimum ne kadar olabilir? 1 yıl, maksimum ne kadar olabilir? 2 yıl. Tamam. Bu süreler içinde başka kurumlara nakil yapılabilir mi? Hayır efendim, yapılamaz. Aday orada çakılı kalıyor. Adaylık süresi içinde, bak şimdi burası can acıtan bir bölüm. Adaylık süresi içinde Allah korusun aylıktan kesme veya kademe ilerlemesini durdurma cezası alanlar, biliyorsunuz bunlar iki tane disiplin cezamız, ağır olanlar. Bu ikisini alanlar maalesef memurluklarını kaybediyorlar. Hangi dönemde alanlar? Adaylıkta. Tamam. Allah korusun, dikkat etmek gerekiyor. Adaylık süresi içinde başarısız olanlar, arkadaşlar o sınavları geçemedi, stajyerliği bitiremedi, başarısız oldu. Şimdi temel eğitim var, temel eğitim var, hazırlayıcı eğitim var. Bir de normal memurluklarda stajyerlik dönemi var değil mi? Bunlardan herhangi birini geçemeyen başarısız oluyor. 3 yıl boyunca da memur olamıyor. Oldu mu arkadaşlar? Çok çok önemli bilgilerimiz vardı. Evet dedik ya, inşallah en hayırlı şekilde devlet kapısından içeri girersiniz. O zaman da izinlerimizi ve haklarımızı sorgulayacağız. Memurların izinleri nelerdir? Doğum izninden başlamak istiyorum çünkü en popüler olanı odur. En çok araştırılan o. Şimdi karnı burnunda bir memurimiz. Doğumdan önce 8 hafta, doğumdan sonra 8 hafta doğum iznini yapabiliyor. Bu dönemde de tabii ki ücretlerini alıyor arkadaşlar. O zaman 8 öncesi 8 sonrası toplam kaç hafta doğum izni var? 16. Tabii bu tekil doğumlarda, eğer çoğul doğumlar olursa doğum öncesine artı 2 hafta ekleniyor. Süt izni. Şimdi memure bebeğine kavuştu. İlk 6 ay, ilk 6 ay günde 3 saat, ikinci 6 ay günde 1,5 saat kendi belirlediği saatte süt izni kullanabilir. Tamam mı? Bu önemli. Babalık izni, eşi doğum yapan memura 10 gün babalık izni veriliyor ama erkekler genelde 10 günü doldurmadan işe gidiyorlar. Ölümle ilgili izinler arkadaşlar, bakın bir memurun Allah korusun eşi, çocuğu, kardeşi, annesi veya babası, bunlardan herhangi biri vefat ederse 7 günlük ölüm mazeret izni alabilir. Bakın ama sadece bunlar için alıyor, tamam mı? Şöyle olmuyor, Allah korusun kayınım vefat etti izin istiyorum. Hayır. Şunların ölümü durumunda 7 gün ölüm izni, tamam. Çok güzel sınavlık soru çıkar. Doğum yapan memur veya eşi. Doğum yapan memure veya eşi. <clears throat> 24 aya kadar ya da 2 yıl diyelim arkadaşlar. Genelde ay hesabıdır. 24 aya kadar aylıksız izin alabilir. Nasıl izin? Aylıksız. Yıllık izin arkadaşlar. Şimdi memurluğunuz 10 yıla kadarsa, 10 yıl dahil ama, tamam mı? Artı atıyorum dahil. 10 yıla kadar memursanız yıllık 20 gün izniniz var. 10 yıldan fazla memursanız yıllık 30 gün izniniz vardır. Bakın doğum, süt, babalık, ölüm vesaire vesaire ve birçok izin konusunu yakalamış olduk 2020'nin en sıcak, en güncel bilgilerine göre. Şimdi bazı önemli bilgilerimiz var. Her kurumda en az %3.
Bakın bu farklı sınavlarda çıktı. ÖSYM bunu sordu, tamam mı? Uyanık olun. Her kurum en az %3 engelli çalışan mevcudu bulundurmalı. Tamam. %3 kontenjan şart. Bunu doldurmayan var. Bunlar da ceza alırlar arkadaşlar. Aynı yere atanan memur. Diyelim ki Adıyaman'dasınız. Adıyaman'a memur olarak atandınız. Ya da Samsun'dasınız. Samsun'a memur atandınız. Aynı gün başlayacaksınız. Ama Samsun'da oturuyorsunuz ama diyelim ki Ordu'ya atandınız. O zaman başka yere atanan memur 15 gün içinde başlamalı arkadaşlar. Dikkat edelim. Tamam. Haftalık çalışma süresi memurda kaç saattir? 40. Biliyorsunuz bu KPSS sınav sorumuz oldu değil mi? Memurun haftalık çalışma saati kaç saattir diye soruldu. Tabii ki 40 saat. Hafta içi 5 gün var. Dolayısıyla günde 8 saatten toplam 40 saat. Her memur için bir özlük dosyası tutulur arkadaşlar. Bu önemli bir kuraldır. Atandıklarında ve 5 yılda bir mal bildirimi yaparlar. Bakın sınavda çıktı lisans KPSS sorumuzu, memurlar kaç yılda bir mal bildirimi yapar diye sordu. Sonu 0 ve 5 ile biten yıllar. Dolayısıyla kaç yılda bir oluyor? 5. Bir de ilk atandığınız zaman vermek zorundasınız. 3 defa başarı belgesi alan üstün başarı belgesi almış olur. Çok çok önemli bilgiler vardı. Not almayı unutmayın. Memurun disiplin cezalarındayız. Can sıkıcı bir bölümdeyiz. Şimdi 5 tane disiplin cezamız var maalesef. Uyarmak, kınamak, aylıktan kesmek, kademeyi durdurmak, memurluktan çıkarmak. Birlikte sayalım. Uyarıyorlar, kınıyorlar, aylığımızı kesiyorlar, kadememizi durduruyorlar ve maalesef memurluktan çıkartıyorlar, Allah korusun. Şimdi uyarının tanımını nereden nasıl yakalayacağız? Şöyle uzun uzun paragraflar verecekler. Şu kelime bakın çizmişim. Davranış. Davranışlarınızda dikkatli olmanızı isteyen disiplin cezasına ne ad verilir? Uyarı. Davranış eşittir uyarı. Tamam mı? Kınamada kusurlu olduğunu bildirilmesi. Kusur, sihirli kelime bu. Uyarmada sihirli kelime davranış, kınamada sihirli kelime kusurdur. Tamam mı? Çok çok işe yarıyor. Uzun şeyleri ezberlemekten kurtuluyoruz. Aylıktan kesmede brüt aylığın arkadaşlar. Mesela bir öğretmenin brüt aylığı tahmini 7000 civarı bir şey ama ele geçen 4000 oluyor. Brüt aylığın 30'da birini ya da 8'de birini arkadaşlar ne yapıyorlar? Kesiyorlar. Ne kadarlık? Bir aylık arkadaşlar. Kademe ilerlemesinin durdurulması 1 yıl ila 3 yıla kadar kademeyi durdurabiliyorlar. Şimdi bu ikisini tekrar edelim. Maaşın 30'da biri ya da 8'de biri. 1 yıl ya da 3 yıl arasında kademeyi durdurmak. Tamam. Memurluktan çıkarma, eğer bu cezayı alan biri olursa bir daha ömrü hayatı boyunca memur olamıyor. Şimdi şu siyah alanlara bir bakalım mı? Önemliydi. Diyelim ki şu adam, şu kırmızılı uyarı ve kınama cezası aldı. Aldı, kurtulamadı. 5 yıl sonra gidip amirine bunların silinmesini talep edebilir. O zaman sınavda çıksa uyarı ve kınama kaç yıl sonra silinir? 5. Şu ikisi biraz daha ağırdır. 3 ve 4 numara, tamam mı? 3 ve 4 biraz ağır olduğu için 10 yıl sonra siliniyorlar. Atılmanın zaten öyle bir durumu yok. Şimdi arkadaşlar olay tarihinden sonra diyelim ki memur hata yaptı, bir suç işledi, hata yaptı, ceza alması lazım.
Olay tarihinden sonra 2 yıl içinde herhangi bir soruşturma ya da bir ceza verilmezse, soruşturma başlatılmazsa, olay yapıldı, 2 yıl geçti, zaman aşımına uğradı, kimse ona bir daha ceza verilemez. Tamam, bunu aklınıza tutun arkadaşlar. Olayın olmasından sonra 2 yıl geçerse hiç kimse sana disiplin cezası veremiyor. Neden? Çünkü zaman aşımına uğruyor. Haklarımızı, hukuklarımızı biliyoruz değil mi? Öğreniyoruz. Savunması alınmayan memura ceza verilemez. Bak bu çok önemli, sınavda gelecek bir cümledir. Evet, savunmanı almadan ceza veremezler. Savunma süresi en az 7 gündür. Bakın savunma süresi 657 Devlet Memurları Kanunu'nda harfiyen şöyle yazar. 7 günden az olamaz. Tekrar edelim mi? Savunma 7 günden az olamaz. Savunması alınmayan memura ceza verilemez. Diyelim ki savunmasını verdi, ceza aldı ama bu cezaya itiraz edecek. Disiplin cezalarına karşı itiraz süresi de 7 gündür. Savunma en az 7 gün, alınan cezaya itiraz süresi de 7 gündür. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz görevden uzaklaştırma diye bir işlem var. Şimdi biz 5 tane disiplin cezasını saydık. Neydi? Uyardı, kınadı, aylıktan kesti, kademeyi durdurdu ve memurluktan çıkardı. Disiplin cezalarının içinde görevden uzaklaştırma yoktur. Tamam. Peki nedir görevden uzaklaştırma? İhtiyari bir tedbirdir ama bir disiplin cezası değil. Sınavda çıksa inanın inanın yüz binlerce gencimiz bu soruyu yanlış yapar. Arkadaşlar önemli ve son ayrıntılarımıza bakıyoruz. 10 gün kesintisiz işe gelmeyen, 10 gün mazeretsiz ve kesintisiz gelmeyen istifa etmiş sayılır. Yani müstafi. 1-2 gün, bir gün ya da 2 gün göreve gelmeyen aylıktan kesme cezası alır. 3 ila 9 gün arası bu rakamlar dahil işe gelmeyen kademe durdurma alır. Bir yılda toplam 20 gün gelmeyen memurluktan atılır. Şimdi baştakini ve sondakini karıştırmayın. 10 gün kesintisiz gelmeyen müstafi olur. Bir yılda toplam 20 gün gelmeyen memurluktan atılır. Bunları kim söylüyor? Önce 657, sonra YouTube Servan Hoca 2020 verilerine göre söylüyor ve değerli kardeşlerimize paylaşıyor. Evet, tertemiz bir sayfadayız. Neden? Önemli hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Evet, emeğimize sahip çıkın, kanalımıza abone olun ve lütfen ekrandaki zil işaretine basın. Videolarımızdan ilk önce sizin haberiniz olsun ve bizleri KPSS'ye hazırlanan gençlerle, emekçi kardeşlerimize paylaşın. Sesimize ses, gücümüze güç olun arkadaşlar. YouTube Servan Hoca'dasınız. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere.